Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korku videosu izleyeceğiz. Bu kadar büyük yeter. Çince yazılar var. Kamera düşüyor lan.
Koj no na.
Ồ, nó cái này đâu, cả chỗ cái này.
Ulan.
À, chỗ cái này.
Ya, cái chỗ cái ý là thì cái cái ta chứ cái một chữ.
Hep kaşınıyor.
Ô, chuẩn đấy nè mà.
Neyse.
Nhà bóng ta liao.
Chứ mua cái thì这错那是呢，但是那个的这错个呢啊。
Ya bu Çince.
Cái bỏ nó mà, chúng mình cả nè. Có bao nhiêu?
Kim geldi lan? Bir dakika. Geldim.
À,
Korkunç yani ha.
Lub paj zoo nkauj luaj li. Yog kuv yuav txwj ntxhais mas kuv npaj hu Paj, Maiv Paj, zoo nkauj tiag tiag.
Lan ben bile kalktım.
Hey, 快去！
Diş macununa bakıyorum. Diş macunu.
这个不这下。
Kuv xav pab, hais tias tshuav npias ntag ces kuv pab koj haus npias na. Tab sis 哎呀，你个好去包那个那啥，还去个去不行？
哈，不要。
İngilizce diyor anlamıyorum. Ben başka hemen korkunç bir şey açayım arkadaşlar.
这个 好比差。
Bu Türkçe değil çünkü.
Şimdi gelin olayı biraz daha detaylı inceleyelim.
Videoyu buldum.
Palyaço akımı nedir ve insanlar bunu neden yapıyor? Palyaço fobisini duymuşsunuzdur. Palyaço kostümü giyerek insanları korkutma ve hatta zarar verme olayı ilk olarak Amerika'da başladı.
İzleyelim.
Fakat bu olaylar kısa sürede tüm dünya genelinde gözükmeye ve polis ihbarlarına kadar uzayınca insanlardan aynı zamanda tepki de çekti. Polis ise bu tarz olayların büyümesini istemiyor ve şaka amaçlı dahi yapılsa kişilerin ceza alabileceklerini belirtiyor. İşte karşınızda palyaço akımının etkisinde yapılan beş korkutucu şaka. Uyarı: videoda bazı görüntüler gerçek tepkiler olmayabilir. Videoyu kaydeden kişiler bilinçli tepkiler vermiş olabilirler. Toprak yolda gece vakti çekilen bu videoda tahminen adam yoldaki palyaçoyu gördükten sonra kayda başlamış. Adam arabayı yavaşça durduruyor ve sakince yaklaşan palyaçoya doğru sesleniyor. Bu olay üzerine tepki vermeyen palyaço tekrar karanlığa dönüyor. Videoyu çeken adam kaydı kapatmıyor ve bir süre sonra palyaço tekrar geliyor. Fakat bu sefer elindeki elektrikli testere dikkat çekmekte. Arabadaki insanlar elektrikli testereyi görünce oldukça panikliyor ve korkuyor. Ardından hızlı bir şekilde olay yerini terk ediyorlar. Toprak yolda ilerleyen bu şoför palyaçoyu gördüğü an kayda başlıyor. Issız bir toprak yolda bu palyaço yolun üzerinde normal bir şekilde yürümekte. Arabadakiler gördükleri şey karşısında oldukça panikliyor ve ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Daha sonra palyaço yoldan çıkıyor ve yandaki tarlaya doğru ilerleyip ortadan kayboluyor. Arabadakiler gitmek ve gitmemek arasında kararsız kalıp ilerlemeyi seçiyor. Tam oradan geçerken palyaço birden saklandığı yerden çıkıp arabaya doğru koşsa da arabayı yakalayamıyor. Videoyu kaydeden bu adam kayda başlamadan önce sıradan bir gecede balık tutmaya çıkıyor. Duyduğu bazı sesler üzerine kaydı başlatan adam sesi duyduğu yere dönüyor ve elindeki ışıkla gördüğü palyaço karşısında birazcık korkuyor. Palyaçoyu gördükten sonra olay yerinden uzaklaşan adam arabasına doğru yöneliyor.
Bu palyaço değil ki.
Fakat görüntülerdeki palyaço adamı takip etmeye devam ediyor.
Bu küçük bir teyze.
Adam arabaya binip uzaklaşana kadar palyaço bir şey yapmadan adamın yakınında bekliyor.
Teyzeden korkuyor adam.
Yüzde bakıyoruz.
Bu video kayıt yapan kadının çalıların içerisinde bir palyaço gördüğünü söylemesiyle başlıyor. Bir süre sonra çalıların içerisinde duran ve üzerinde palyaço kıyafeti olan kişi çalılardan çıkıyor. Kaydı yapan kadın palyaçoya doğru seslenerek ne yaptığını soruyor. Palyaço ses üzerine videoyu çeken kişilere dönüyor ve onları takip etmeye başlıyor. Video kaydı palyaço kadınları koştururken yarıda kesiliyor. Arkadaşıyla gece dolaşan bir adam sokak lambası altında duran bir şey görüyor.
Ben korktum lan amına koyayım.
Sokak lambasının altında duran palyaçoyu gördüklerinde ise ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Palyaçoyu gördükten sonra hızlıca arabaya binerek olay yerini terk etmek istiyorlar. Arabanın yanında çekilen bu görüntüde ise palyaço maskeli kişi net bir şekilde gözükmekte. İki arkadaş ise arkalarına bakmadan olay yerini terk ediyor. Bu videolar planlanmış görüntüler ya da arkadaşların birbirine yaptığı basit şakalar olabilir. Fakat son zamanlarda yayılan palyaço olaylarından bazıları da bunların şakadan ileri gittiğini göstermekte. on beş Ekim iki bin on altı tarihinde İsveç'te maskeli bir palyaço bir kişiyi bıçakladı. Aynı zamanda Amerika ve Kanada'da birçok resmi palyaço vakası polislere ihbar edilmekte. Peki siz bu videodaki insanların yerinde olsaydınız ne yapardınız? Cevaplarınızı yorum kısmında bekliyorum. Bu tarz korku videoları hoşunuza gidiyorsa bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basabilirsiniz.
E ben de ben korktum.
Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoya gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Yamerak'tan kanalımı takip
Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Yarın kesinlikle video gelecek. Ve bay bay.